Merhaba yengeçler, güneş yengeçler, yükselen yengeçler. Burada mısınız? Hepiniz dinleyebilirsiniz tarot yorumlarını. Çünkü astrolojik yorumlar evet ileriye, yani geleceğe yönelik olarak e, yükselene göre yapılıyor. Ama tarotta böyle bir ay- ayrım yok. E, ama yükseleniniz farklı bir burçsa onu da dinleyebilir. İkisini sentezleyebilirsiniz, iki yorumu da bu şekilde de düşünebilirsiniz diyorum. Evet, bu sene e, epey bir ara verdim. Neredeyse bir sene olacakmış. Ben farkında <laughs> değilim. Vallahi çok uzak kalmışım sizlerden. Umarım kendi videonuza geçmeden önce merhaba videosunu da izleyip bu sene transitleri hakkında az çok böyle bir şeyler konuştuk. Onları da dinlersiniz. Ee, evet, bunları söylüyorum. <clears throat> Ee, yakında bir e, yengeç yeni ayı var. Bundan sonra e, yorumlarımı <clears throat> yeni ay ve dolunaylara ve tabii ki tutulmalara göre yapacağız. Ama e, bugün genel olarak bu yılla ilgili değinmek istediklerim bana gösterecek kartlarım ve sizlere onlardan bahsedeceğim. Sevgili yengeçler diyoruz o zaman ve kartlarınızı seçiyorum. Evet, bu özellikle gelmek istediği için alınır. Yere düşen kart çok özeldir benim için tarotta. Gözden kaçmaması gereken bir karttır o. <laughs> Evet, bunu da böyle ifade edeyim. Bir tane ailevi bir kart çekelim. Ve bir bakalım neler oluyor. Sevgili yengeçler, bu sene bazılarınız evlilik içerisinde ya da ilişki içerisinde üçüncü bir şahıs, ya siz üçüncü bir şahısla ilgi kurdunuz ama daha çok ee, yani öyle bir şey olabilir. Yani kafanız karışmış olabilir bu sene ilişkilerde. Evliliklerde bazı ihanetler yaşanmış olabilir. Bunların hepsi ne getirmiş? Ee, eğer bir evlilikse yargılama ve adalet süreçlerine doğru gitmiş ihanetler. Ee, her türlü ihaneti burada sayıyoruz tabii ki. Maddi, manevi ve fiziksel. <clears throat> Ve e, yakalamışlar ya da yakalanmışlar, öyle diyeyim. Yani <laughs> sevgili yengeç, hani çok düşünmüyorum böyle bir şeyi ama olabilir, olasıdır. Bir ilişki içerisindeyken bir başkasına ilgi duyduysanız, onunla mesajlaştıysanız, yani hoşunuza gitti, süregelen de bir ilişkiniz var, biraz sıkılıyorsunuz, bir başkasıyla mesajlaştınız mesela.
Veya yazıştınız bir şey, görüştünüz. Veya eşiniz böyle bir şey yaptı size, başka biriyle görüşmeye başladı. Bu bir ev, sizin bu bir evliliğiniz de olabilir, ilişkiniz de olabilir. Kısa ya da uzun fark etmez. Yani burada ilişkinin şeyi değil, ilişki olması yani. Anlatabiliyor muyum? Bir ilişki içerisinde üçüncü bir şahsın ilişkiye dahil olması konusu var çünkü burada. Ve bu ortaya çıkıyor. Yani ya siz yakalanıyorsunuz ya siz yakalıyorsunuz. Yani mesajını yakalıyorsunuz ya da bizzat görüyorsunuz. Bu daha kesin bir şey. Ve ne oluyor? Bütün bu konular bundan sonra da olabilir bakın. Çünkü neye bakıyoruz biz? Bunlar olmuş, yaşanmış olabilir. Bir mahkemeyle sonuçlanmış olabilir, bitmiş olabilir. Ama hala böyle bir konu var yengeçler için. Yani ya kendileri bunu yapıyorlar ya da karşı taraftan bunu görüyorlar ve bunların hepsi bitişe gider. Sene sonuna kadar. Onu söyleyeyim. Bir kart daha koyacağım onun üzerine açıklık getirmek için. Evet. Ve bu durum eğer sevdiğiniz bir eşse burada sevgili yengeç ve karşı taraf, yani o sevdiğiniz kişi size bunu yaptıysa siz bu konuya biraz canı sıkılabilir. Yani bir şeylerden böyle elini ayağını çekmek, kabuğuna çekmek, yengeç ya. Yani kabuğuna çekilmesi normal. Yani ben dahil. E böyle bir durumları var aşkla ve ilişkiler ve evliliklerle ilgili olarak. Tamam, oraya bir baktık. Kalbi boş olanlar, <clears throat> dikkat dikkat, çok eğleneceğiniz, çok keyif alacağınız bir ilişkiye ya başladınız ya başlayacaksınız. Bu bir. Ee, çok güzel, kalıcı bir anlaşmalı bir şey bu. Ateş burçları sanki devrede, güneşi ya da yükseleni. Hep bugün böyle. Niyeyse ateş burçları pek hareketli. Venüs aslanda herhalde ondan, ama bu koç olabilir, aslan olabilir, yay olabilir bu kişi mesela, yükseleni olur. Kuzey ay düğümü olur falan filan. Yani illa güneşinin ateş olması gerekmiyor. Onu söyleyeyim. O olabilir. Bunun yanı sıra yeni bir iş teklifi almak, iş değiştirmek, taşınmak. Bu taşınmayı önceden hiç istememek, sonra gidince mutlu olmak. Bu taşınma ertesinde kalbi boş olan yengeçlerin hayatına birinin girmesi ve hayattan daha çok keyif almaları bu senenin önemli durumları içerisinde sevgili yengeçler için. Bu bir iş de olabilir. İş anlaşması, iş sözleşmesi, bununla bağlı yer değişikliği. Mesela diyelim ki işiniz başka bir bölgede, şehirde ofis açtı veya bir şey açtı veya orada iş buldunuz, evinize uzak. Buraya gitmeyi önce hiç istemeyeceksiniz. Zorla gideceksiniz ama iş iştir ve işte ekonominin durumu ortada. Gidip çalışmam lazım durum yani bu. Ama gittikten sonra çok mutlu olacaksınız. Görüyorsunuz hem bunu hem bunu. Çok keyif alacaksınız. Özellikle e, Eylül, Ekim. Ay iyi ki de önce istemedim. Hani öyle olur ya, önce istemezsin sonra bir şeyden çok hoşlanırsınız mesela.
Onun gibi bir durum var burada. Ve çok mutlu olacaksınız. Bu kalbi boş olanlar ve iş konusunda sıkıntıları olan yengeçler için söyleyebileceğim şeyler. Bazıları evleniyor yengeçlerin. Evet, fakat e, bu biraz şöyle bir etkisi var yengeçlerin bu yaz tanışıp evlilik kararı alacakları kişilerle ilgili şöyle de bir durum var. E, bu biraz karma bir tanışma ya da evlilik olacak. Karmadan yarım kalan, tamamlanması gereken bir ilişkinin nihayete ermesi gibi bir şey de olabilir. Bu bir. Ya da e, büyük ihtimal böyle ya da yarım kalmış bir hesabın kapatılması gibi bir e, evlilik olacak ama diğer kartlar çok olumlu olduğu için e, bence bu bir karmanın tamamlanması, iki ruhun bir önceki hayatlarında karşılaşıp kopmaları ya da bir şekilde birbirlerini kaybetmeleriyle yaşa-, yaşanamamış bir aşkın bu hayatlarında yaşanacağını ve onları mutlu edeceğini söylüyor. O kişiyi gördüğünüzde içinize böyle bir e, sevinç gelecek, bir neşe gelecek ve onu her gördüğünüzde bir neşe gelecek. Sanki kaybettiğiniz bir şeyi bulmuş gibi hissedeceksiniz ve size tanıdık gelecek. O yüzden bu karma hissiyatını veriyor. Zaten bu kartın anlamı karmasal evlilikleri ve ilişkileri, e, alyansları anlatır. Onu söyleyeyim. Evet, ailevi durumlarına bir baktığımızda yengeçlerin <clears throat> biraz diyor meditasyona zaman ayır günlük rutinlerin içerisinde. İçgörülerinin çok iyi açıldığını, altıncı hissinin çok kuvvetli çalıştığını göreceksin. Dinlenme ve tatile çıkma ihtiyaçlarını bu sene lütfen erteleme. Eğer imkanın varsa bunları gerçekleştir. Ee, uykularına dikkat et. Zihinsel yorgunluklardan kaçınarak hayatını tekrar düzene sokabilirsin diyoruz sevgili yengeçlere. Peki bakalım ne kadar olmuş? sekiz dakika. Şimdi mucizeni seç kartımı okuyorum. Yengeçler için bir dakika. Bunların niye altı üstüne gelmiş? Ben onu çözmeye çalışıyorum esasında. Nasıl olmuş olabilir diye bakıyorum. Yani mümkün değil ama olmuş. Evet. Oo. İki tane geldiği için <clears throat> yengeçlere iki tane. Yıldız üçlüsü.
Başkalarına gösterdiğin şefkati, ki yengeçler çok şefkatlidir, önce kendine göster. İşte bak bu konu ben bir yengeç olduğum için bana bu sene mesela düşündürttü. Çünkü ben eve gelen herkese aç mısınız? Ne yersin? Ne içersin? Sü- sürekli soran bir insanım. Ama mesela bana hiç kimse sormuyor. Birden bunu anladım. Yani aç mısın diye mesela bana kimse sormuyor. Ben belki de iki tane evlat yetiştirdiğim için ve de onlara sürekli ilgilendiğim için hani yer misiniz, içer misiniz, ne yapayım gibi <laughs> hani bir anne <laughs> olduğum için bunu herkese sormaya başlamışım yani. Tamam yani arkadaşlarıma da soruyorum. Yani alakasız insanlara da sormaya başladığımda fark ettim yani. Dedim sana sormuyor ki bu insanlar hiç. Yani bu kendine, kendine başkalarına verip e, kendine eksilttiğin şeyler olabilir mesela. Bunları görmeni istiyor aslında. Fazla taviz verme. Zaten Satürn balık, eğer bunu izlemeden merhaba videomu izlerseniz o Satürn balık geçişinde zaten bunu çok derin anlattım. Evet, e, içinde diyor bir çocuk var. O çocuğa iyi davran. O çocukla birlikte hareket et bu sene ve onun neler istediğine, onun içsel şefkati, yani bu senin kendi kendine göstereceğin şefkati de diyor, unutma diyor. Diğeri de yolladı. Evet, konuyla ilgili meditasyon yaptı. Bakın meditasyon yengeçler için çok önemli demek. Bakın nasıl tezahürler, ikisi de aynı şekilde çıkıyor. Bu sene meditasyonun onlara çok iyi geleceğini söylüyor kartlarım. Onları sağaltacağını, düşüncelerini güzel toplayacağını, merhametlerini ve şefkatlerini, aslında belki de kendilerine hiç vermediklerini, belki de kendilerini daha çok sevmelerine yol açacak bir takım spiritüel arayışların onlara iyi geleceğini söyleyebiliriz bu kartlara dayanarak. Peki o zaman kehanetlerini seçelim mi? Kehanetleri neymiş sevgili yengeçlerin? Oyun. Yine içindeki çocuktan bahsetti. Bence çok güzel tezahürler verdi kartlarımız. İçindeki çocuğu diyor unutma. Onun, onun oyun isteği var. Onun hayattan daha çok keyif almak isteği var. Ee, kendini başkaları için fazla hırpalama. O içindeki çocuk seni bekliyor. Ee, hayatı da fazla ciddiye alma bu sene. Daha çok eğlen, daha çok gül. Hayatın bir oyun olduğunu zaman zaman aklından çıkarma diyoruz. Sevgili yengeçlere sevgilerimi yolluyorum sizlere. Yengeç yeni ayında buluşmak üzere diyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.